Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Samsun Merkez Hilaltepe Köyü'nden herkese selamlar. İki gün önce buradan mantar almıştım arkadaşlar. Bakın şöyle hemen şu otları kaldırıyorum. İki gün önce şu mantar küçücüktü. Ben bunu diğer mantarlarla birlikte bakın şöyle çapraz şekilde e, diğer mantarları almıştım. Diğer mantarlarla birlikte ben bunu alacaktım. Çok küçücüktü. Belki de şu kadar bir şeydi. E, almadım bunu, bıraktım. Şöyle buna zarar vermeyecek şekilde diğerlerini aldım. Şu an mantarın haline bakın. İki günde ne kadar büyümüş bakın. Ne kadar güzel olmuş. İki günde o kadarcık küçük mantarın ne kadar hale geldiğini görüyorsunuz. Dün ben e, burada değildim. Şehre inmiştim. Bugün geldim. Bir önceki gün toplamıştık. Bir önceki gün şuradakileri almıştım. Bu boydaydı onlar da. E, şu an belki de bundan bile küçüktü. Bu da çok küçücüktü. Şu kadar bir şeydi. Şöyle küçücük bir şeydi. Şöyle keselim. Muhtemelen bunlar kurtlu değildir ama üçünü de alalım. Küçüğü de var ama diğerine yapışık olduğu için o da şimdi muhtemelen onunla birlikte gelecek. Üçünü de alalım diye düşünüyorum ya da şöyle kessek küçüğüne zarar vermeden şöyle alsak olabilir sanki. Biraz kurt var. Şunu da keselim. Birisinde kurt varsa diğerinde de oluyor zaten. Muhtemelen bölge bölge mi değişiyor bilmiyorum. Mesela bu bölgede kurt varsa bir mantarda diğerlerinde de oluyor. Sen şimdilik dur. Ona zaten zarar vermedik diğerlerini alırken. İki gün daha hayatta kalırsan iki gün sonra seninle görüşürüz tekrar. Kurtlu e, sapları bakın kurtlu, mutlaka buna da geçecek ama mantara ulaşmaz belki. Şimdilik kalsın. Küçük zaten. Şu an iki günde ne hale gelmiş. Çok güzel olmuş. Ben bunu da alacağım. Zaten bakın kurtlu dibi. Bu da kurtlanabilir. Yanımda bıçak da yok. Ben öylesine gezmeye çıkmıştım. Bir yanına uğrayayım dedim. Kurtlu olacağını biliyorum. Bu kurtlu olacağını biliyorum. Neden biliyorum? Çünkü yanındakiler de kurtluydu. Bu da kurtlu gördüğünüz gibi. Şimdi bunu inşallah kurtlar mantara ulaşmamıştır. Sapını kıracağız komple. Bayağı bir kurtlu görünüyor. Bakın canlı canlı kurtlar geziyor.
Bayağı bir kurtlanmış ama yine de büyümüş en azından. Hani biz bunu kurtaramasak bile, şöyle burası yine dursun, belki yine mantar verir. Hani biz bunu kurtaramasak bile en azından iki günde ne kadar ne hale geldiğini, ne kadar büyüdüğünü görmüş olduk. Şöyle tekrardan etrafa bakacağım. Göremedim ama başka yine şöyle bir kontrol edeceğim. Belki yeni çıkanlar da olabilir. Havalar da yağmurlu gidiyor. Bunlardan e, aslında çıkıyor ama çok fazla artık çevrede insan var. Büyütmeden koparıyorlar. Buraya çok fazla kimse uğramadığı için bu burada kalmış. Kurtlu. Şimdi bunu ben arkadaşlar bir kırıp bakalım. Mantara ulaşmış mı, ulaşmamış mı? Yanımda bıçağım yok. Keşke bıçağımı alsaydım. Şimdi şöyle ben bunu nasıl kıracağım? İki elimle kırmam gerekiyor. Hemen kulpunu kırıp videoyu devam ettireyim arkadaşlar. Çünkü mantara zarar veririm. Komple bunun sapını kırmam gerek. İçine bakabilmem için. Şöyle arkadaşlar mantarı kırdım. Hem de böyle daha gölgeye geçtim. Daha güzel çekim yapabileceğim bir yere geçtim. Bakın mantarın kendisine kurt ulaşmamış. Şöyle mantarı kurtardık. Gayet güzel. Kültür mantarı bu. Biz gelin göbeği mantarı diye isimlendiriyoruz burada. Kültür mantarı kendiliğinden, kendiliğinden yetişiyor. Çok güzel bir kokusu var. Evet, çok güzel bir kokusu var. Bunların pişmiş halini de arkadaşlar e, topluluk kısmına attım. Oradan bakabilirsiniz. Bunlardan toplamıştım ve pişirmiştim sobada. Şöyle bakın ne kadar yeri kurtlanmış. Tam mantara ulaşmadan kurt almışız. Kurtlar tam mantara ulaşmadan almışız. Yani kökünün yarısına kadar kurtlanmış şöyle. Şöyle kesseydik de kurtarabilirdik. Biraz da kökünü kurtarabilirdik ama yanımızda bıçak olmadığı için ben komple kökünü kopardım. Gayet güzel bir mantar. Tekrar kokluyorum. <laughs> Çok güzel kokusu var. Çok güzel bir kokusu var. Şimdi eve geçeceğim arkadaşlar. Başka mantara zaten denk gelemem. Başka mantar da bulacağımı zannetmiyorum. Havalar yine yağmurlu gidiyor bakın. Yolun kenarlarında su birikmiş. Bu sene bayağı bir yağmurlu gidiyor. Önümüzdeki hafta, önümüzdeki günlerde üç dört gün daha yine yağmur görünüyor. Ee, o yüzden de mantarlar bu sene bayağı var. Ormandaki mantarları bekliyorum. Ormandaki mantarlar çıktığında oradan da e, onları toplarken de videolar hazırlayacağız. E, o videolarımız da güzel olacak. Ormanda daha fazla mantar bulacağız çünkü. Çok yakında çıkacak olan bir tür mantar var. Onu bekliyoruz.
O mantarlar bu mevsimde çıkıyor. E, yer yaran mantarı diyoruz. Bunlar e, sütlü mantar diyoruz. E, pelit ormanlarında oluyorlar. Şöyle ormanlarda da oluyorlar. Böyle seyrek ormanlarda. E, Gürgen ormanlarında olan beyaz mantarlar var. Onlar değil arkadaşlar. Onlar e, onların çıkmasında daha var. Temmuz ayında falan oluyor onlar. İki ay kadar daha var. E, onlardan önce çıkan başka bir tür mantar var. E, onlar çıktığında da onların videosunu da çekeceğim. Bayağı bir çok oluyor onlardan. E, hatta onlar çıktığında e, ormanda ateş yakıp mantar toplayıp dışarıda közde pişirip yiyeceğiz arkadaşlar. O tür videolarımız da olacak. Kanalımızı takipte kalın. Çok güzel videolarımız olacak. Abone değilseniz de lütfen abone olun arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Kanalımızı ilk etapta arkadaşlar bin abone yapmamız gerekiyor. Şu an iki yüzlerde sanırım abone sayımız. Abone sayımız arkadaşlar bine çıkarırsanız, kanalımıza abone olursanız seviniriz. Teşekkür ederiz. Şimdi şöyle küçük bir ormandan geçiyorum. Buralarda da değişik mantarlar olabiliyor. Bakın dağ çilekleri var. Şöyle onlar e, yakında çıkacaktır. Onlar da yakında olacaktır. Yabani çiçekler, çilekler. Onların tadı da çok güzel oluyor. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Burası bizim köyün hemen üst tarafı. Hatta bizim evin çatısı bile görünüyor. Hemen üst tarafı arkadaşlar. Ee, biz hep sağda solda mantar arıyorduk. Hemen bizim evin üst tarafında bakın. Şurada ileride içi kızıl mantarı varmış ve zamanında maalesef geçmiş. Bakın biraz buradan bile belli oluyor. Şurada da iki tane var. Onlar da güneşte bayağı bir kötü olmuşlar. Şöyle bakalım. Hiç biz buralara bakmıyorduk. Burada hiç mantar olacağını ben tahmin etmiyordum. Şöyle bakın. Ziyan olmuş. Keşke bunları zamanında görseymişiz. Bu da gitmiş. Buraya ben hiç uğramadım. Çünkü burada hiç e, burası tarla sonuçta. Yani burada hiç mantar olacağını ben düşünmüyordum. O yüzden uğramıyordum. Hep böyle yakınlarından geçiyordum. Hatta şu ileride mıhbaşı mantarının tanımını yaptığımız yer. Şu ilerisi. Mıhbaşı mantarının tanımını yaptığımız videomuz var. Onu orada çekmiştim. Az ileri gelsem bunlara denk gelecekmişim. Buraya gelmiyordum ben yani burada olmaz diye. Bu da bakın ziyan olmuş gibi. Bayağı bir yaşlanmış. Baksanız. Hep kurt.
Kocaman olmuş ve zamanı geçtiği için de kurtlanmış. Güzelim içi kızıl. Şuna bakın. Ziyan oldu ya. Hep içi kurt. Zamanı geçmiş çünkü. Keşke buraya uğra- uğrasaymışım. Bugün tesadüfen gezerken denk geldim. Uzaktan bakıyorum şöyle üstü görünüyor. Beyaz beyaz. Acaba diyorum içi kızıl mı? Yok diyorum sonra da içi kızıl değildir. Burada olmaz. Pet şişe falan zannediyordum. İçi kızılmış. Yanına geldim baktım içi kızıl. Başka da buralarda göremiyorum. Şöyle küçücük bir alanda biraz da rüzgar var. Rüzgar çıkıyor. Yapacak bir şey yok bunları. Görememişiz. Ziyan olmuş. Aslında hep bunu hayal ediyordum. Böyle büyük içi kızıllar kimsenin görmediği bilmediği yerlerde nerede vardır diye hep hayal ediyordum. Şöyle büyük büyük böyle bulmak istiyordum ama e, bayağı büyüğü burada aslında varmış. Görmemişiz. Bunlar da mıhbaşı mantarlar arkadaşlar. Bakın bunları kimse toplamamış. Bunlar da yaşlanmışlar. Bunların içinden de aslında kurtsuzları vardır. Hatta bu kurtsuz bile galiba. Evet, bakın ya o kadar yaşlı olmasına rağmen kurtsuz çıktı. Bunlar toplanıp yenilebilir ama kimse bakın. Şunlar çürümüş, kimse toplamıyor bunları. Şurada da var. Mıhbaşı mantarları. Şurada da var. Öbek öbek. Şunlara bakın. Ama artık bunların da e, zamanı geçiyor. Bayağı yaşlanmış bunlar. Bir de havalar e, yağmurlu olmadığı zaman, güneşli olduğu zaman bunlar çabuk şey yapıyorlar. Ah, kertenkeleden korktum. Böyle otlu yerlerde aniden geziyorlar kertenkeleler. Şu ormanın içine kaçtı. Yeşil kertenkele bir de bunlar büyük. İnsana bir şey yapmıyorlar ama korkutuyorlar sadece. Mıhbaşı mantarlarını kimse toplamıyor arkadaşlar. Burada ziyan oluyor. Diğer mantarları daha çok herkes biliyor. Diğerlerini topluyor. Havalar da e, sıcak gittiği için mıhbaşı mantarı da biraz zayıf bir mantar. Hemen e, şey yapıyor, bırakıyor kendini. Bayağı bir salmışlar kendilerini.